Evet, Kuzey Ege Yaşamı kanalından herkese merhaba. Bu hafta neredeyiz? Bu hafta yine Gömeç tarafına geldik. Gömeç tarafında av yapmak için hazırlandık. Malzemelerimiz, takımımız, hepsini birazdan anlatacağız. Av olarak aslında burası çupra, mercan, karagöz falan yapan bir yer. Güzel de bir hava var. Nihayet havalar birazcık ısınacak. Bu akşamdan itibaren, yarından itibaren çok güzel bir hava var. Ama deniz tabii biraz durgun. Yemimizi, takımımızı birazdan anlatacağız dediğim gibi. Bakalım nasibimize bir şeyler olsa inşallah sizlere izleteceğiz. Güzel bir video olur. Av başlasın. Yalnız hakikaten, hakikaten manzara gayet iyi. Bu yeni yaptığım takım inşallah iş yapar. Şu şekilde göstereyim ben size. Şurada bir klips var. Klipsten bir miktar sonrasında bir tane küçük stoper. Şöyle odaklasın. Bir tane orta bir stoper. Arada fır döndü var. Bir stoper daha. Sonra şu kadar bir mesafede bir yem kancası var. Bunu isterseniz şuradan ayarlayabiliyorsunuz. Buradan isterseniz biraz daha yukarı çekebilirsiniz ya da biraz daha aşağı indirebilirsiniz ama standart boyu o daha iyi. Alt tarafta da şurada kasa düğümü var. Tekrardan burada aynı sistem eksiksiz bir şekilde duruyor. Yani bu fır döndüğü takıp buradan yani takım koparsa komple takımı atmamak adına oldukça iyi. Hemen hemen 40 santime yakında bir şey bıraktık. Hırsız bıraktık. Bu inşallah iş yapar. İş yaparsa çekip sizlere göstereceğim. Evet. Kaydı açar açmaz iki vuruş geldi hemen.
Herhalde küçük balık olabilir. Ama olsun, en azından bu şekilde sallaması da bir şey güzel. Şu şekilde göstereyim. Geçtiğimiz haftada zaten bu misinayı kullanmıştım takım yaparak. Herhalde buna yanlışlıkla ip demişim. Birkaç tane takipçim beni uyardı. Bu ip değil arkadaşlar. Bu takımı yapmak için kullandığım misina 0.33 Casper fiber karbon, florokarbon kaplama. Yani inşallah dayanıklıdır. İlk kez aldım bu markayı. Kanca olarak da Fudo. Fudo'nu şu şekilde göstereyim. Okuyayım da isterseniz. KRYUBN 1901 2 numara bir iğne. Oldukça ince bir iğne ve avcı bir iğne. Yani bunu kullananlar da zaten oldukça da memnundur bundan. Takımlar bunlar. Sağ taraftaki, benden taraftaki oltada asansör takım var. Diğerinde az önce göstermiş olduğum takım var. Asansöre herhangi bir şekilde bir vuruş olmadı ama diğerine vuruş geliyor ikili takıma. İkili takım aynı esnada hırsızlı da bir takım. İnşallah bir şeyler gelir dedim ama bu kadar vuruştan sonra almamışsa hakikaten bayağı küçük bir balıktır ve muhtemelen de temizlemiş olabilir. Burası zaten çupra yapan, mercan karagöz yapan bir yer. Ama bizden önce gelenler doğru dürüst bir şey alamamışlar. Hatta bir kişi sadece almış. O da ne almış demişlerdi. Mırmır almışlar enteresan bir şekilde. Ama bakalım bizim de nasibimizde inşallah bir şeyler vardır. İnşallah biz de çekeriz. Güzel bir akşam videosu olur. Üst taraftaki kancada şey var. Sülnez var. Alt taraftakinde çinkurdu var. Artık hangisini götürüyorlar bilmiyorum ama yani çok küçük balık olduğu kesin. Titretip titretip duruyor. Bu arada malzeme çantası soranlar oldu bazı arkadaşlar. Onlar da yani şu şekilde göstereyim ben size. Bu gayet kullanışlı bir çanta. Biraz pahalı gelebilir size ama şurası oldukça derin göz. Burada bütün aparatif şeyleri falan koyabiliyorsunuz yani. Misinaydı, işte fenerdi, şeydi falan hepsini buraya koyabiliyorsunuz. Diğer gözler de burada. Bunlar da oldukça kullanışlı. Şu şekilde zaten kapakları var dökülmemesi için. Geri kalan bütün şeyleri buraya koyabiliyorsunuz. İşte kurşunlar bir tarafta, fosforlu kurşunlar var çünkü bunlar şey yapmaması lazım. Sahteleri bu şekilde koyduk. Burada da işte zil aparatlarını falan koyduk. Yani bazı arkadaşlar sordular şeyde gittiğimiz meralarda. Çünkü hakikaten takım çantası önemli bir aksesuar balıkçı için. Yani bunu tercih edebilirler. Gayet kapsamlı ama dediğim gibi birazcık pahalı geldi. Bu arada bir vuruşta asansöre geldi. Dur bir bakalım, inşallah devamı gelir.
Güzel bir vuruş daha geldi İkili takıma. Yemleri tazeledim. Yemler kalmıyor. Ama dediğim gibi yani vuruş var, alış yok. Hep vuruş var, hiç alış yok. Yani o güzel vuruştan sonra bir kere daha vursa tasmalayacağım ama. Nasıl? Bunlar küçük. Oo. Tam akşam suyu. Bu saatte haraminin ne işi var ya? Ne Zafer? Bu saatte haraminin ne işi var ya?
Efendim abi. Nasıl?
Küçük balığın ne işi var bu saatte?
Onlar da bizden oynuyor abi.
Aynen, onlar da anlamak lazım ya. 14 tane gırgır teknesi var. Küçücük Edremit koyunda 14 tane. Geçtiğimiz hafta. Yani onlar balık bırakmazlar zaten burada da. İşte bizimki de hobi olsun. Bir umut. Çok güzel vuruşlar gelmeye başladı. Yine ikili takıma vuruyor. Asansöre bir şey yok. Şunda bir boşluğunu alalım. Bunda bayağı boşluk varmış.
Sanırım abi şu an.
Yok, bir şey yok da. Bir elde bir bekletelim bunu. Sonsuz gezer değil ya bu. Olta mı takılmış? Hiçbir şey yok. Neyse, sert vuruşlar gelmeye başladı. Balık herhalde ya biraz daha büyüdü ya da yeme karşı hırçınlaştı artık. Neyse.
Yok, bir şey yok. Var. Şimdi kafa attı. Bana doğru yüzüyormuş. Gel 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 bakalım. Gel bakalım. Opa, neymiş bu? Karagöz. Evet, karalığını gördüm. Karagöz olduğunu anladık. <laughs> Evet, burası zaten karagöz yapan bir yer. Yani güzel standartta da bir karagöz. Gayet iyi. Yutmuş. Zaten bir vuruş yaptı. Ondan sonrasında daha bir şey gelmedi. Yani asansör takım yine iş yaptı burada. Şöyle göstereyim. Bunda ne vardı? Bunda sülnez vardı herhalde. Sülneze vurdu ama tam olarak emin değilim. Bir bakayım, ağzından kancayı bir çıkartmaya çalışalım. Çok güzel vuruşlar geldi ama şu an bir kesti gibi. Adettendir zaten. Kamerayı ne zaman açarsan. Hadi indir şunu. Ya ikili takım balık almadı ama ikili takım da boş değil. Sülnez var bunda. Ama sadece <laughs> bu kadar. Fragmanlar <laughs> bitti. Film başlamadı. Sülnez'i de güzel sarmıştım aslında ya. Az önceki karagöz Çin kurduna vurmuş. Çinkurdu vardı. Ağzından yemi çıkartınca fark ettim. Evet, yine bir vuruş daha geliyor ama halbuki 2 numara yine, yani öyle çok da şey bir iğne de değil. Sağlam bir iğne de değil. Büyük bir iğne de değil ama yine de alamadı demek.
Evet, saat 10.30 oldu. Hava da soğuttu. Arabaya geçtim aslında. Sağ taraftaki olta ikili takımda güzel bir vuruş geldi. Aşağı indim ama vuruş kesti. Üstünde mi değil mi muamma tabii ama bir evet. Vuruşlar gelmeye başladı. Devam ediyor. Herhalde üstünde değil. Sadece vuruş yapıyor. Biraz da boşladı. Yine de bir tasmalayayım bakayım, belki üzerindeyse en azından. Hiçbir şey yok. Evet, iki oltaya da aslında güzel vuruşlar geliyor. Tıkır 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 güzel vuruşlar geliyor ama saat 11.30'u da buldu. Elde sadece bir tane balık var. Keşke bir tane daha balık yakalasaydım. En azından iki tane güzel balık olmuş olurdu. Nasipte demek sadece bir tane varmış. Aslında bu kadar gırgır gemisinin, teknesinin dolaşmış olduğu körfezde yine balık yakalayabiliyor olmak ya da böyle vuruşların olduğunu görmek güzel. Küçük balıklar ama olsun, demek bizim de nasibimize küçük balıkları yemlemek varmış. Bir tane yakaladık. O da bizim oldu. Nasip de buymuş demek ki. Takımları gösterdim. Yeni bir takım yaptık. İyi bir takım aslında. Başka meralarda da deneyeceğim. İnşallah orada iş yapar. İnşallah orada bir şeyler yakalayabilir. Küçük balıkları tekrardan söyleyeyim. Her zaman bırakmanızı öneriyorum. Küçük balıklar büyüsünler. İnşallah küçüğü salarsanız büyükleri, daha büyükleri sizin olur. Yem olarak çinkurdu vardı ve sülnez vardı. İkisi de iş yaptı. Asansör takım çalıştı burada. Diğer takıma vuruş geldi ama alış olmadı. Kısmet yokmuş. Şimdilik bu kadar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Hepinize teşekkür ederim. İyi seyirler. Oltası suda olan herkese rastgele.